İran İslam Devrimi'nin öncülerinden olan eski Cumhurbaşkanı Haşimi Rafsancani geçirdiği kalp krizi sonucu 82 yaşında Tahran'da hayatını kaybetti. 1989 ile 1997 yılları arasında iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapan Rafsancani, reformcuların ve ılımlı muhafazakarların manevi lideri olarak görülüyordu. Vefatının ardından naaşı İmam Humeyni Camii'ne getirildi. Gözyaşlarına hakim olamayan Dışişleri Bakanı Cevat Zarif, devrimin en büyük direklerinden birini kaybettik. O İmam Humeyni'nin ve liderimiz Hamaney'in arkadaşıydı dedi. Eski liderin ardından dua etmek için buraya gelen vatandaşlarsa şöyle konuştu.
همه نیروهای انقلاب، همه اونای قدیمی ها، اصولگرها، اصلاح طلبها یه بار دیگه اومدن تو حسینیه
Tüm muhafazakarlar ve ılımlılar İmam Humeyni Camii'nde bir araya geldi. Bir daha Haşimi Rafsancani'nin bu ülkenin birleşmesinin tam merkezinde yer aldığını göstermek için toplandılar.
امام خمینی دور هم جمع شدن. هاشمی محور وحدت.
حادثه ای در دوران انقلاب رو نداریم مگر اینکه آقای هاشمی رفسنجانی در اون نقش تعیین کننده داشت و در تمام مشکلات پس از انقلاب ایشون مرجع و ملجعی برای حل مسائل بود.
Devrim sonrası hiçbir olay yok ki Haşimi Rafsancani karar merciği olmasın. Yine devrimden sonraki tüm sorunlarda kendisine başvurulan bir isim ve güvenilir bir referanstı. Batı ve ABD ile müzakereleri destekleyen Rafsancani 2009 seçimlerinde reformcuların safında yer aldı. Ancak Mir Hüseyin Musevi Mahmud Ahmedinejad karşısında kaybetti. 2013 yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yine reformcu aday Hasan Ruhani'yi destekledi. Bu defa kazanan taraf reformcu kanat oldu. Euronews muhabiri Tahran'dan bildiriyor.
آخرین صفحه از کتاب زندگی اکبر هاشمی رفسنجانی، یکی از معماران سیاسی جمهوری اسلامی ایران، اینجا و در میان خیل هوادارانش ورق خورد تا روز سه‌شنبه از دانشگاه تهران به سوی مأوای ابدیش تشییع شود.
İran İslam Cumhuriyeti'nin önemli mimarlarından olan Haşimi Rafsancani'nin ömür defterinin son yaprağı da kapandığı salı günü tüm sevenlerinin katılımıyla Tahran Üniversitesi'nde son yolculuğuna uğurlanacak.
جواد منتظری، euronews، تهران.